Merhaba arkadaşlar, ben Emre Hocanız. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar güzel soruyla beraberiz. ABCD kare olmak üzere ABCD karenin alanı 144 cm kare ve EF 10'muş. EF'yi hemen 10 cm olarak yazayım arkadaşlar. Olduğuna göre alan EFC, yani şuranın alanını istiyor, şu üçgenin. Şimdi bakın arkadaşlar, bize şu bilgiyi vermiş değil mi? ABCD karesinin alanı 144 ise bir kenarı 12 santimetredir. Doğru mu? Şuralarda ne oluyor? 6 santimetre, 6 santimetre oluyor. Bura 6 santimetre, bura 10 santimetre, bura nedir? Dik bir kenardır. 90 derece. Şimdi 6, şurayı bulmam lazım benim değil mi? Y olarak vereyim. Ne olur? Y kare artı 6'nın karesi eşittir 10'un karesi. Y kare artı 36 eşittir 100. Y kare eşittir 64. Y eşittir 8. Peki arkadaşlar, burasını da ne buldum ben? 8 santimetre olarak. Peki ABCD'nin bir kenarı 12 ise şurası da 12 santimetre kare olur mu? Olur. Burası 8'di, buraya 4 santimetre kalır mı? Kalır. Peki devamında ne yapacağız? Tüm şeklin alanından şu dik üçgenleri çıkarsam arkadaşlar. Şuradakilerin alanlarını çıkarsam. Geriye kalan alanımız ne oluyor? İçerideki üçgenin alanı oluyor. Doğru mu? O zaman ne yapacağım ben? Şuranın alanını bulayım. Buranın alanı nasıl bulunur? Dik kenarların çarpımının yarısı 6 çarpı 8 bölü 2'den 24 burası olur. 6 çarpı 12 72, yarısını al. 36 santimetre kare bura olur. 4 çarpı 12 48. 48 santimetre kare, yarısını al. 24 santimetre kare de burası olur. Peki arkadaşlar, tüm şeklin alanı 144 değil mi? Peki 144'ten ben şöyle yapsam. 144'ten şunların toplamlarını çıkarsam arkadaşlar. 24 ile 24'ü topla 48, bundan toplarsam 84 santimetre kare. Geriye 60 santimetre kalacak mı? O zaman 60 santimetre karede arkadaşlar şu içerideki üçgenin alanıdır diye söyleyebilirsin. Tamam. Bir sonraki videomda görüşürüz arkadaşlar. Hepinize başarılar dilerim. Kolay gelsin.